Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Mustafa, bu da Edgar. Arkadaşlar bugün Troll Map'te nasıl kupa kasacağınızı, nasıl kolay kupa kasacağınızı göstereceğim. Aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu serinin ikinci bölümüne özel şöyle bir güzel bir like sayısı gelsin. Like sayısı söylemiyorum. Haritamızın şekli bu gençler. Benim için bu haritada kullanılabilecek iki karakter var. Ancak bende bir tanesi var. Bu karakterlerden birisi Edgar, ikincisi Surge. Surge'de aksesuarınız varsa gerçekten işe yarayacaktır. İsterseniz bir gameplay de size göstereyim neler yapabileceğimizi. Tek hesaplaşma bu troll map gençler. Siz de o ara aşağıdan like atın ve kanalıma abone olun. Yanıma Barley geliyor ya. Evet gençler. Bilgisayarda teknik bir aksaklıktan dolayı videoyu bir kestim şurada. Baştan giriyorum. Ulan yenildin dedi girer girmez. -3 yedim. Güzel, yanıma bu kez Barley geldi yine. Mükemmel. Barley öldü. Güzel, kurtulduk. Şimdi bakın gençler. Ultimin dolmasını bekliyorum. Bak. Bir şey yapamaz orada. Tamam, o öldü. Bakın. Ultim doluyor yavaş yavaş. Şöyle bir fake vereceğim. Fake'i verdim. Biz burada pusuyoruz. Şöyle bir mesajlaşma yasak galiba bu map'te. Evet, doldu ulti. İnternette bir sıkıntı var. Mükemmel. Şimdi bakın. Oradan vurduğum anda direkt adamı alacağız. Ama ben şöyle bir taktik yapacağım. Hemen onu aldım. O buraya gelemez. O yüzden burada pusmaya devam gençler. Yerimiz güzel şu anlık. İçeri gireceğiz illaki. Şöyle bir taktik yapsam aslında. Şöyle bir şey yapabilirim. Ne yapıyor lan o adam? Çok iyi taktik yaptı. Aa, öldürdüm, güzel. Şimdi 2 yük oldu. Şimdi Poco'yu alacağım. Orada Carl var. Bir şey yapamaz bana. Cam doldurdum. Gittim ve aldım. Galiba aldım. Evet. 3 yük oldum. Şimdi bekliyorum. Ultim dolsun. Direkt Carl'ın yanına gideceğim ve ortaya alacağım. Şu anda Carl'ı alacağım ama beni alabilir. Ultisi de var. Dur şöyle bir atar atmaz direkt vurmam lazım.
Aldık bunu da. Çok iyi. Hesaplaşmaya kaldık. Ortaya gideceğim. Ultim de var. Tamam. Aldık. Easy. Gördüğünüz gibi gençler bu şekilde kupa çok kolay bir şekilde kasabilirsiniz. 10 kupa geldi. Bu şekilde güzel bir şekilde kupa kasabilirsiniz. İsterseniz bir el daha atalım. Şimdi yani biraz da şans gerekiyor. Bak Edgar geldi mesela. Bana da Edgar geldi. Adam ortaya zıpladı. Öldü büyük ihtimalle o. Edgar. Edgar ölürse iyi olur. Aynen öldü Edgar. Güzel. Ultimin dolmasını bekliyorum. Güzel. Çok iyi. 5 savaşçı kaldı. Penny de gittiğinden sorun yok. Şöyle bir pusalım. Şu anda Carl'ı alabilecek bir durumdayım zaten. Güzel. Carl da gitti. Evet, Shelly bana gülümleniyor. O ne ara topladı lan 19 yükü? Vay babayın. Ya. Lan boş ver. Aa, ben zannettim iki kişiyiz lan. Abi o adam 21 yükü gerçekten ne ara kastıysa helal olsun diyelim. Bir el daha atalım gençler. Sonra diğer karaktere geçeceğim. Bu karakter ilginç gelebilir size ancak bu haritada işe yarayabilen bir karakter. Devam edelim. Haritanın ismi de çok güzel. To be coin. Of, bana Barley geldi ya. Ne şanssızım değil mi? Fake attım. Güzel güzel güzel, ultiyi doldurabiliriz. Şu anda ulti. Hayır. Abi sal beni. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.
This is so lame.
İsterseniz bir el daha atalım.
Boring.
Bak yanıma Poco geldi. Alacağım şimdi ben Poco'yu. Tamam. Gitti o. Aslında yanımda daha büyük bir tehlike var. Sprout tehlikesi. Sprout'u almam gerekecek. Ortaya gidermiş gibi yaptım. Şu anda hamlelerinden kaçmaya çalışacağım. Hayır. Hayır. Aferin.
Yat lan aşağı, yat lan aşağı. Hadi bakayım.
So awesome.
Güzel aldık. Ultimizde de olsun. Şu şekilde ben bir pusacağım. Pusacağım. Güzel. Şu üçü alalım. <laughs> Çok kötü bir durumdayım ya. <laughs> Gelsen kanka. Vurma ya. Böyle böyle toplayalım bari yükleri. Hiçbir şansım yok şu anda. Biraz uzaklaştırdım ve uf. Salayım beyler, değil mi ya? Salmalıyım. Abi adam 18 yük nasıl oldu? Kafayı yiyeceğim. Uf, yine kaçtım. <laughs> Kanka sal sal. Bana maçı sal lütfen. Bir dakika, ultimin dolmasını bekleyeceğim. Tamam.
Big yikes.
Aa. Olmadı lan istediğim. Bak şimdi. Aa, af lan. Hadi be.
So awesome.
Yok abi, imkansız da almamız. Dalga geçtim bir adamla. Güzel. 15 rütbe yaptık Edgar'ımızı. Çok iyi bir şekilde kupada kastık.
I could do this if I wanted to.
İkinci karakterimiz sürpriz bir karakter. Hemen onu açacağım. Bu karakter gerçekten işe yarıyor bu haritada bu arada. Deneyebilirsiniz bence. Çünkü genellikle savaşın kazananı, dikkat edin, Jackie'dir ya da Edgar'dır. Yani bu ihtimali göz önünde bulundurun çünkü bu şekilde vurabiliriz adama. Evet, aldık. Zıplama özelliği olmadığından sıkıntı ya. Hadi adam bak aksesuar var, aldı mesela. Bu kadar easy. Hayır. Aferin. Bir dakika, şöyle bir taktik yapabiliriz. Dynamike beni sıkıştırıyor. Hadi bay bay. Hop. Fake'i verdim. Gelsene kanka ya. <gasps> O neydi lan? Hadi be. Adam öldü. Adam öldü. Abi ölmedi. Ölme. Aha öldü. Oha, 19 yük adam gitti gençler, gördünüz mü? Dynamike gerçekten önemli bir faktör.
Abi neler oldu geçen maç, gördünüz mü gençler? Bir dakika ya. Diğer karakterimiz ise gençler, bu karakteri gerçekten severek oynuyorum ben her zaman. Dynamike karakteri. Dynamike'la bu map'te güzel kupalar kasabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Aynen kanka. Colette'le bir arkadaş olalım. Gel Colette. Gel Colette. Gel Colette, gel Colette. Seninle arkadaş olabiliriz. Şu Barley'i halledeyim ben. Sen git oraya. Barley'i halledebilirim. Bir dakika. Normal yolla halletmeye çalışacağım. Hayır. Ya! Aksesuarım vardı, niye söylemedin ya? Dördüncü olduk. Yani net bir şekilde kupa kasabiliyorsunuz. Bir el daha atalım. Birinci olalım bu kez. Hem de 16 rütbe yapmış oluruz Dynamike'ı. Siz de bu arada aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımız çok güzel bir şekilde gelişmeye devam ediyor. Bakın Sprout'la Dynamike eşit güçte bu oyunda şu anda. Bak Barley'nin tehlikesi altında aramıza girdi ve öldü. Şu anda öldü bence. Ben de ölebilirim. Öldürdüm, güzel. O tehlikeden bir kurtulduk. Aksesuarım olsaydı kullanırdım ancak yok aksesuar, bakın. Gördüğünüz gibi yok aksesuar maalesef. Yıldız gücü müdür nedir işte. Atma olayı yok işte maalesef. Bir dakika orada uf onu bir... Hayır hayır abicim bana dalma ya. Bana dalma, 17 yük adam var orada ya. Yine dördüncü olduk gençler. Bakın Edgar çok önemli. İsterseniz 16 yük, 16 rütbe yapalım. Sonra son karakterimize geçelim. Bir dakika, kastırmamaya çalışacağım Rosa'ya. Rosa kasarsa sıkıntı olabilir. Piper'a da kastırmayacağız. Piper sen bir git. Sen bir yat aşağı Piper. Bir dakika, sana yolu açmayacağım. Ama kendim yolu açabilirim. Şöyle bir al şunu. Gel sen buraya. Aynen. Büyük bir hata yaptı şu anda adam ciddi. O da gitti. 4 savaşçı, 3 savaşçı. Şu yükleri alabilirim aslında. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Ana.
Hadi be. İkinci olduk. Orada Rosa yani alamazdım ortada. En azından ikinci olduk. Son karakterimize geçelim gençler. Bu karakteri biraz yani saçma olduğunu düşünebilirsiniz ama bence hiç saçma değil. Nani. Nani'nin ultisiyle çok iş yapılır bu haritada. Ben denedim. Denediğimden dolayı böyle söylüyorum. Nani'nin ultisiyle çok iş yapılır. Ancak şu anda Nani ile hiçbir şey yapamazsınız. Ortada kalın. Jackie varsa yanınızda. Biraz bekleyeceğiz. Pusucu oynayacağız. Böyle ortaya gelenleri halledeceğiz. Evet, o gitti. Keşke ışınlanma aksesuarı mıdır nedir işte ondan olsa. Maalesef yok. O olsa zaten fazla bir olay. Vurabilirim aslında lan. Vurabilir miyim? Aa, vuruluyor. <gasps> Hayır. Abi işsiz misin sen ya? Gençler pardon. WAS'de takıldı. Taktikler bu kadardı gençler. Ultisini kullanamadan maalesef saldılar bizi. Aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.